Kesinlikle yüklememeniz gereken 5 program.
This is a firestorm.
CCleaner. Bu programın amacı bilgisayarınızdaki gereksiz dosyaları temizleyerek bilgisayarınızı rahatlatmak. Fakat programın kayıt defterini temizleme özelliği sisteme ciddi zararlar verebiliyor. Çökmelere, mavi ekran hatalarına sebep oluyor. Microsoft'un yazılım uzmanı yayın sırasında CCleaner'ı kullanmayın demiş. Driver Booster, Slim Drivers. Bunlar ve bunlara benzer programların amacı bilgisayarınızdaki donanımı tespit edip buna en uygun ve en güncel sürücüleri bulmak. Ama pek de öyle çalışmıyor. Çoğu zaman yanlış sürücüleri yükleyerek mavi ekran hatalarına sebep oluyor. Advanced System Care. Bu program en çok kullanılan bakım araçlarından biri. Sitesinde %300 performans arttırdığı iddia ediliyor. Bazı bilgisayarlarda işe yarasa da donanım çeşitliliği yüzünden her bilgisayarda aynı sonucu veremiyor. Bilgisayarlar sürekli donan, geç tepki veren cihazlara dönüşebiliyor.